Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere kuluçka makinesinde olması gereken malzemeler neler, bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda yeni videolarla tekrar buluşmak ve kampanyalardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle malzemeleri size tanıtacağım ve ondan sonra da e, malzeme seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Videoyu e, baştan sona kadar izlerseniz bir kuluçka makinesi yapabilecek seviyeye gelirsiniz. Ancak e, sadece malzemeleri görüp e, videoyu e, izlemezseniz bazı şeylerden mahrum kalırsınız ve e, yine e, insanlara sormak ya da böyle araştırmak zorunda kalırsınız. Bu sebeple videoyu e, tam bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle malzememizi tanıtalım. Benim zaten burada hazırlamış olduğum bir kuluçka makinesi var. Bunları kenara alayım. Arkadaşlar, öncelikle kuluçka makinesinde olmazsa olmazlardan bir tanesi termostat. Termostatımızı buraya koyalım. Aynı zamanda e, olmazsa olmazlardan bir tanesi fan. Ve yine olmazsa olmazlardan bir tanesi de nem arkadaşlar. Şimdi bu üçlü çok önemli. E, bu üçlünün yanında e, yine bunlar kadar öneme sahip olan e, saklama kabımız. Bu saklama kabı olur, köpük olur vesaire fark etmez. Bu dörtlü çok önemli. Bundan sonrakiler de sizin tercihinize kalmış. Yani e, bu dörtlüyü hazırladıktan sonra diğerlerini bir şekilde e, farklı tecrübelerle ya da böyle aklınıza gelebilecek farklı yöntemlerle e, diğerlerini halledebilirsiniz. Ancak şu dörtlü e, olmazsa olmazlardan bir tanesi. Çünkü hava kaçağının olmaması gerekiyor. Isıtıcıyı e, görebilmeniz gerekiyor. Isıtıcıyı içeriği homojen bir şekilde yaymanız gerekiyor. Ve nemini de e, bu şekilde görmeniz gerekiyor. Aksi takdirde e, bu dörtlüden bir tanesi olmazsa yumurtanın gelişiminde sıkıntılar yaşarsınız. Şimdi gelelim kablolu rezistansımıza. Kablolu rezistans arkadaşlar ampullere göre daha dayanıklı ve aynı zamanda e, patlama derdi olmuyor. Yani uzun ömürlü, kısacası öyle söyleyeyim. Ancak bu el yapımı kuluçka makinelerinde geçerli. Bunun dışında eğer büyük makine yapacaksanız e, hazır rezistanslar var. Kuluçka makineleri için özel satılan iki yüz elli üç yüz watt arasında. Onlardan almanızı tavsiye ediyorum. Ancak bu el yapımı için kablolu rezistans alacaksınız.
Bir adet e, elektrik kablomuz. Şu an kablomuz sıfır nokta yetmiş beş arkadaşlar. İzolasyonuna dikkat edin. Yani e, içerisi bakır kablo olmasına önem gösterin. Aksi takdirde sistemde elektriksel bir e, yangına sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden aldığınız kabloların e, bakır kablo olduğuna dikkat edin. Bir adet boğatımız, bir adet nem, nem kabımız, bir adet fişimiz ve e, bir adet de kaymaz tabanlığımız. Şimdi tekrardan söylüyorum. Elektrik kablomuz, termostatımız, kaymaz tabanlığımız, fanımız, boğatımız, nem ölçerimiz, kablolu rezistansımız, nem kabımız ve bir adet de fişimiz ve aynı zamanda e, saklama kabımız. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar buradaki bütün malzemeler bir kuluçka makinesi için e, yeterli olan malzemeler. Ancak e, eğer bu saklama kabına yapacaksanız şu şekilde e, M dört vida almanız gerekiyor. M dört vidanın uzunluğu dört buçuk santim ya da beş santim olması yeterli. Unutmayın, M dört vida olacak ve ona göre de pul ve ona göre de aynı zamanda e, somununu alacaksınız. Bunları buraya koyalım. Yani toplamda bu kadar bir malzemeyle bir kuluçka makinesi yapabilirsiniz. Ancak burada önemli detaylardan bir tanesi de bu kuluçka makinesini yaptığınızda kalibrasyon cihazıyla test etmeniz gerekiyor. Ee, elinizde olabilir ya da olmayabilir. Güvenilir bir e, ısı ölçerle e, makinanızı test ederseniz o da yararlı olacaktır. Ancak e, bu makinalarda kalibrasyon önemli. Biz sattığımız makinaları e, bu şekilde kalibrasyon cihazıyla test ederek gönderiyoruz. Aynı zamanda e, bunu da belirteyim. E, bu malzemeler e, burada ancak biz bu makinenin de satışını yapıyoruz. E, bilgi için yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, burada detaylara gireceğim. Yani e, malzeme seçimi nasıl olması gerekiyor? Şimdi termostatımız görmüş olduğunuz gibi e, ve W üç bin bir ya da üç bin iki olabilir, sıkıntı yok. Bu termostatlar arkadaşlar ideal termostatlar. Ancak bunların daha da kalitesini ala-, kaliteli olanlarını alabilirsiniz. Ancak piyasada en çok kullanılan ve, e, hiçbir sıkıntı çekmediğim termostatlardan bir tanesi. Hem uygun hem de kullanı-, kullanış yönünden çok, e, kolay bir termostat. Zaten hazır bir şekilde geliyor. Şu şekilde göstereyim.
Kablosu vesaire hepsi üzerinde. Sadece siz uçlarını açıp ona göre bağlantısını yapacaksınız. Bağlantısı nasıl oluyor? Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz soldakiler iki yüz yirmiye bağlanıyor. Yani buraya. Sağdaki ise ısıtıcıya giden kablo. Yani bu iki kablo da bizim, e, kablolu rezistansımıza ya da bağlarsanız ampulünüze giden kablo oluyor. O yüzden, e, çok kullanışlı bir termostat, e, alacak olursanız bundan almanızı tavsiye ediyorum. üç bin bir ya da üç bin iki fark etmez. Arkadaşlar, e, termostatımız bu şekilde. Nem ölçerimiz de şu görmüş olduğunuz piyasada en çok bulunan nem ölçerlerden. Bu da işinizi görür, fazlasıyla görür. Yani ben ölçümünü yaptım. Genel itibariyle doğru arkadaşlar. Sadece şu derecesine dikkat edin. Zaten burada, e, termostatın derecesine bakacaksınız. Nemin ise şey, e, buradaki dereceye bakmanızı tavsiye etmiyorum. Termostatın derecesine bakın. Buradan ise sadece nemine bakmanız gerekiyor. Bunu da kenara alalım. Şimdi burada en çok sorulan sorulardan bir tanesi fan arkadaşlar. Genelde bana, e, yorumlarda fanını, e, genelde yakan insanlar bana ulaşıyor. Yani, e, bilgisayar fanını kullanıp işte prize taktık fan yandı diye, e, bana dönüşler oluyor. Bunun sebebini açıklayacağım. Arkadaşlar fan alırken şurada, e, fanın iki yüz yirmi ya da on iki volt olduğu yazıyor. Şimdi bizim sistemimiz tamamen yani normal ev elektriğinde kullandığınız iki yüz yirmiye bağladığınızda kullandığınız bir sistem. Yani ekstra bir adaptöre gerek yok. Yani bir fişle bu kuluçka makinesini çalıştırabiliyorsunuz. Ancak bu eğer bilgisayar fanı ise yani orada büyük ihtimal on iki volttur. on iki watt'tır. Bunun için mesela bu eğer on iki wattsa bunun için ayrı bir adaptör kullanmanız gerekiyor. Yani burada, e, bu fişin dışında ekstradan bir fiş daha kullanıp sadece buna çekmeniz gerekiyor. O yüzden, e, bu fişi direkt buna bağlarsanız eğer bu on iki wattsa bunu yakarsınız arkadaşlar. Ancak sıfırdan alacaksanız yani direkt sipariş verecekseniz iki yüz yirmi olmasına dikkat edin. iki yüz yirmi aldığınızda sadece bir fiş kullanırsınız ve sisteminiz kolay bir şekilde çalışmış olur. Size de ekstra bir kablo ya da adaptör almanıza gerek duymaz. Şimdi burada diğer bir konuya gelelim. Arkadaşlar kablolu rezistans. Şimdi bu kablolu rezistansımızı açalım.
Burada önemli bir detay var. Şimdi kablo rezistans alırken bir metre almanızı tavsiye etmiyorum. Genel itibariyle arkadaşlar iki metrenin altında almayın. Çünkü e, şu şekilde göstereyim. Yani e, burada bir rezistansın başladığı nokta var. Yani siyah nokta. Diğer siyah noktaya kadar olan kısım rezistans olan kısım. Buradan tekrar bir diğer siyah noktaya kadar olan kısım yine rezistans kısım. Yani şu görmüş olduğunuz siyah noktaların birleştiği yer, şu kısım ısıtıcının olduğu yer. Bu da yaklaşık bir metre yapıyor. Ancak bunun dışında olan yerler ise iki yüz yirminin bağlandığı kablo oluyor. Bunu e, bu şekilde düşündüğünüzde yani yaklaşık bir buçuk metre iki metre civarında almanız gerekiyor. Ancak iki metre alırsanız işiniz garanti olur. Bu sebeple e, bunu alırken buna dikkat edin. Burada önemli bir nokta var. Mesela e, rezistans burada, hani ben size iki parça gösterdim ya. Mesela şurada iki parça var. Şu şekilde. Aldığınız iki metrede belki burada bir tane daha, hani üç parça olabilir. Şimdi burada önemli bir detay var. Şu gördüğünüz siyah nokta, buradaki görmüş olduğunuz siyah nokta. Arkadaşlar bunu ortasından keserseniz buradan diğer siyah noktaya kadar olan kısım kablo olur. Yine diğer baştaki, yani diğer bu siyah noktadan diğer tarafa kadar olan kısım ise yine rezistans olur. Yani eğer bunu ortasından bir yerden keserseniz o kestiğiniz noktada iki siyah uç yoksa, yani şuradaki gibi siyah bir, buradaki gibi siyah ikinci olan kısım yoksa bu kablo olur arkadaşlar. Yani bunu buradan kestiğinizde burası kablo görevi görür. Yani burayı iki yüz yirmiye bağlayacağınız, yani fişe bağlayacağınız yer olur arkadaşlar. Bu sebeple buna dikkat edin. Hani keserken ona göre kesmeniz gerekiyor. Eğer e, yanlış bir şekilde, kısa bir şekilde keserseniz e, makinenizi e, yapamazsınız. Yani yaparsınız ancak ısıtıcı çok az olacağı için makineniz da geç ısınır. Bunu alırken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi burada e, malzemeler bu şekilde. Bir adet de şu şekilde boğatınız olması gerekiyor. Neden? E, çünkü buradaki kablonun fazlalıklarını, nem ölçeri, termostatı içine koyduğunuzda güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Yani bu şekilde bir boğatınız olması gerekiyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz bir nem kabımız var. Bu olur olmaz, yani çok şey değil. Bunun yerine bardak da olabilir. Ancak biz e, sattığımız kuluçka makinelerinde şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir e, küçük saklama kabı, öyle söyleyebilirim. Bu şekilde bir e, nem kabı yolluyoruz.
Fişiniz e, topraklaması olması ya da olmaması önemli değil. Normal bir fiş olması yeterli. Zaten e, buradaki vidamızı da anlatmıştık. M dört dört buçuk ya da beş santim olacak. Ona göre pul ve somun olacak. Pullar yaklaşık otuz tane, somun da yaklaşık otuz tane olması gerekiyor. Ve bir adet de kaymaz tavanlık. Kaymaz tavanlık neden önemli? Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar, civcivi içerisine koyduğunuzda e, çıkım başladığında eğer bu olmazsa burası da ıslandığı için hayvanların ayağı kaymaya başlayacaktır. Ve bacak ayrıkları, yani hayvanlarda sakatlığa sebebiyet verecektir. Bu sebeple kaymaz tavanlık olması gerekiyor. Yani her çıkımda eğer bu kaymaz tavanlık iş görmez hale geldiğinde bile yenisini koymanız gerekiyor. Yani şu şekilde kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi gelelim en can alıcı noktaya arkadaşlar. Şimdi burada şu görmüş olduğunuz saklama kabı, e, biz bunu neden bundan yapıyoruz? Bu arkadaşlar temizlemesi kolay. Yani köpük gibi dağılmıyor, dökülme vesaire olmuyor. Şimdi e, bu kapta alırken çok önemli bir detay var. Şimdi şu görmüş olduğunuz bizim kapağımız. Arkadaşlar, malzeme seçiminde şu kapağı oturtturduğunuzda şu şekilde göstereyim. Şu kısımdan hava almayacak kadar, yani sıfıra sıfır olması gerekiyor. Eğer şu şekilde bir boşluk varsa arkadaşlar bu kuluçka makinesi sizin e, nem değerlerini yakalamanızda ve ısı değerleri yakalamanızda size sıkıntı yaratır. Bu sebeple bu makineyi yaparken şey bu kuluçka makinesinde e, bu kabı alırken sıfıra sıfır olan bir e, saklama kabı almanız gerekiyor. Yani buna çok dikkat edin. Alırken makineyi şöyle şey e, saklama kabını şu şekilde bakın. Bakın şurası mesela şu an sıfır, yani oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Bazıları şurası şöyle açık oluyor. Şöyle detaylı göstereyim. Burası açık olduğunda aşırı nem kaybı ve e, makinenizin ısınmadığını göreceksiniz. Bunlara dikkat ettiğinizde bir kuluçka makinesi yapabilirsiniz. Zaten e, arkadaşlar biz e, çok uyguna verip o şekilde satıyoruz. Hiç yapmadan da bizlere ulaşıp e, bu makinenin siparişini verebilirsiniz. Emin olun piyasanın en uygununu ve e, kalibrasyon cihazıyla test ederek En iyi şekilde sizlere gönderiyoruz. Zaten Shorts videolarında da çıkımlarımız mevcut. Orada genel itibariyle müşterilerden gelen videoları paylaşıyorum. Şu ana kadarki yaklaşık altı tane videoyu paylaştım. Ve genel itibariyle arkadaşlar yüzde doksanın üzerinde çıkım alıyoruz. Ee, sizler yaptığınızda bu çıkımı alabilirsiniz ya da alamazsınız bilemiyorum. Zaten biz e, tecrübeye sahip olduğumuz için bu makinenin e, her alanındaki ısıyı ölçüp, nemi ölçüp ona göre e, sizlere makineyi yolluyoruz. Kalibrasyonunu yapıp cihazın e, eksi ya da artıya göre ayarlayıp, yani derecesini tam bir şekilde ayarlayıp e, hiçbir şekilde sapma olmadan o şekilde sizlere yolluyoruz. Yine dediğim gibi yeni videolarda buluşmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.